Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre İstanbul ve Tekirdağ'da deprem meydana geldiği ifade edildi. Depremin Marmara Ereğlisi ve Silivri'de gerçekleştiği açıklanırken şiddet olaraktan 3.9 olaraktan açıklandı. Depremin ise yerin 7 kilometre derinlikte gerçekleştiği ifade edildi. İstanbul Silivri Gümüşkaya'ya 19 kilometre. Tekirdağ Marmara Ereğlisi merkeze 13 kilometre. Tekirdağ Marmara Ereğlisi Sultanköy'e 18 kilometre. İstanbul Silivri'ye merkeze 21 kilometre. Silivri Çanta'ya 23 kilometre uzaklıkta gerçekleştiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Tekirdağ, İstanbul'a, Marmara Ereğlisi'ne, Silivri'ye hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına dikkat etmeye özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.